Merhaba sevgili dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Selma Seruzun.
Ben Tansel Yılmaz.
Bugün sizlerle takılmalık ilişkilerle ciddi ilişkileri konuşacağız. Hangisini kim tercih ediyor falan filan işte.
Tabii konuya girmeden önce ne yapıyoruz? Kanala abone olup zili çaldırıyoruz.
Evet. Tansel Beyciğim.
Selma Hanımcığım. Buyurun.
Bir erkek bir kadınla ilişkiye başladığı zaman o kadın hakkında ilk etapta hemen karar veriyor mu?
Hı hı.
Yani evet ben bu kadınla ciddi bir ilişki yaşarım ya da ya ben bu kadınla takılırım üç beş gün ondan sonra gider falan. Yani böyle bir e, karar mekanizması var mı erkeğin tanıştığınız anda?
Kafada bir şey oluşuyor. Yani bakıyorsun e, ciddi ilişki yaşarım ben bununla diyorsun. Ama sonra tavırlarından dolayı o takılmaya dönebiliyor. Takılırım ben bununla diyorsun.
Hmm.
Ama tavırlarından dolayı ciddiye binebiliyor. Ama ben hiçbir zaman takılırım dediğim insanın ciddiye dönmesi gibi bir şeyle karşılaşmadım.
Türk toplumunda Türk erkeğinin böyle bir zihniyet yapısı olması beni bir kadın olarak çok yaralıyor.
Yaralıyor.
<laughs> Çok yaralanıyorum.
Hmm.
Çok yaralıyor gerçekten.
Peki bizi de erkekler olarak Türk kadınındaki ne yaralıyor biliyor musun?
Hmm.
Atıyorum sen e, yürüyorsun sokakta. Çapulcu gibi kıyafetli bir tane adam var karşında. E, dönüp bakmazsın bile. Sen derken kadınları kastediyorum, sadece seni değil.
Anladım anladım. Üst, üstüme alınmıyorum.
Bakmazsın. Ha, belki e, e, bakmazsın.
Ama bakmam o an.
E, belki adam çok iyi bir adam. Belki çok e, seni mutlu edecek bir adam. Karakterli bir adam. Duygusal bir adam. Güven veren sadık bir adam. Ama çapulcu gibi görünce bakmıyorsun.
E, doğru, haklısın, bakmıyorsun ama e, o adam hakkında bir ön yargıda da bulunmuyoruz biz kadınlar olarak.
İşte ön yargıda bile bulunmuyorsun. Yani yok senin için o.
Evet ama sizin çok keskin ön yargılarınız var erkek.
Yok senin için o. Ama ben
Yani Türk erkeklerinde öyle bir ön yargı var.
hı hı. Ya şimdi seksi giyinmiş bir kadın her zaman için erkeği e, baştan çıkarır. Ya erkeği baştan çıkarır derken
Ya, ya siz zannediyorsunuz ki bütün kadınlar erkekleri baştan çıkarmak için seksi giyiniyor. Halbuki sizinle mevzunun uzaktan <laughs> yakından ilgisi yok.
ne neyle ilgisi var peki?
Sizinle asla ilgisi yok yani.
Ya bir kadın mini eteğini, dekoltesini beğenilmek için giymiyor mu?
Beğenilmek için giyiyor ama erkeğin beğenmesi için, karşı cins için giymiyor bunu.
Hı. Hem cinsi mi beğensin diye giyiyor?
Birincisi kendisi için giyiyor her şeyden önce.
Tamam, o, o zaten klasik bir yalandır. Buyurun.
Ee, hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Gerçekten kendisi için giyiyor. Çünkü siz erkekler kadınlar için süslendiğiniz için kadınların da erkekler için süslendiğini zannediyorsunuz.
Hı hı. Bak şimdi nereden biliyorsun?
Kesinlikle e, bir kadın önce kendisi için giyiniyor.
Hı.
İkinci sırada hemcinslerine güzel gözükmek için.
giyiniyor ve süsleniyor. Üçüncü sıradasınız siz.
Hemcinslerine niye güzel gözükmek istesin bir kadın?
Çünkü kadınlar arasındaki rekabet bir erkekle olan rekabetten daha farklı.
Ne için rekabet ediyorsunuz?
Bak şimdi biz e, kızlarla bir araya geldiğimiz zaman, toplaştığımız zaman herkes iki dirhem bir çekirdek.
Hı hı. Tamam.
Tamam mı? Oo, topuklu ayakkabılar, mini etekler, allı pullu işte saçlar, kıyafetler falan.
Gördüm, geçen bir story paylaştı.
Hepimiz he, <laughs> hepimiz öyleyiz.
Topuklu ayakkabıyla geziyorlar evde.
Hepimiz öyle. Yani gerçi bizim aramızda öyle bir şey yok ama biz öyle giyinip bir araya gelmeyi seviyoruz.
Hı hı.
O ayrı. Ama ben mesela erkek arkadaşlarımla bir evde toplaştığım zaman mesela içlerinde bazen tek kadın ben oluyorum. Ben nasıl gidiyorum biliyor musun? Çamaşır suyu <laughs> lekeli eşortmanımla saçımı böyle tepeden toplamışım.
Sebebi ne biliyor musun?
Sebebi ne?
Oradaki erkeklerden hiçbiri sana hitap etmiyor. Etkilemek istediğin bir erkek olsa heh.
Evet, çünkü onlar benim elbette etkilemek istediğim bir erkek varsa tabii ki süsleniyorum ve alasını yaparım yani herhalde.
E yani dolayısıyla dolayısıyla erkeği etkilemek için giyiniyorsunuz, süsleniyorsunuz.
E ama ama her o zaman sokakta gördüğüm her et- erkeği etkilemek için giyinmiyoruz yani.
E tabii ki canım yani.
Ha o bir date'in olur, bir buluşman olur. O zaman tabii ki süsleniyoruz erkek için.
Hı hı.
Ama o date'i koparabildiysen <laughs> o zaman.
<laughs> E peki bir dakika, biz şimdi kadını atıyorum kıyafetiyle yargıladık.
Neyse.
Kıyafetiyle. Şimdi ben benim dediğim örnek şöyleydi. Atıyorum bir gece kulübüne gidiyorsun, bir bara gidiyorsun. Orada öyle bir kadın gördüğün zaman tanışmaya gidiyorsun. Niçin tanışıyorsun o kadınla? Bana şunu söyle. Fikirlerini, düşüncelerini, karakterini merak ettiği için mi tanışıyor bir erkek gidip?
Evet, merak ediyorsun, tanımak istiyorsun. <laughs> E, eğer birine merak ediyorsan
Hı.
onunla alakalı zaten ciddi bir şeyler düşünüyorsun demektir. Merak her şeyin başı merak.
İşte etmiyorum.
İkili ilişkilerde de merak. Sen şimdi o e, mini etekli, uzun çizmeli kadını gördüğün zaman merak ediyorsun. Merak ediyorsun.
Evet, yatakta nasıl olduğunu merak ediyorum. Çünkü ciddi gözle bakmıyorum ve inan yanına gidip tanışan insanlar da, erkek olarak gidip tanışan insanlar da hiçbir şekilde fikirlerini, düşüncelerini, hayat görüşünü, politik ve siyasi bakış açısını falan merak etmiyor.
Belki var. Sen zannediyorsun.
Ya mutlaka vardır ama ben merak etmiyorum.
E ya çok ön yargılısın ya.
Hayır, önyargı değil. Ben bir kadına baktığım zaman çok güzel, çok güzel gördüğüm zaman bu kadın bana güzel geliyorsa ben o kadının e, takılmalık ilişki ise fikirlerini merak etmiyorum ya.
Ya hepiniz öylesiniz yani sın diye konuşuyorum ama
Peki şöyle düşün ya. Ne bileyim şimdi bir erkek olarak takılmalık ilişkiye nasıl bakmalıyız biz? Yani nasıl bir kadını görünce ya bununla takılırım ben.
Sadece. Ya neyine bakabilirsin o zaman? Tamam, mini etek giymiyor. E, dekoltesi yok. İşte dediğin gibi uzun seksi çizmeler giymemiş bilmem. Yani herkese aynı kalıba koy. E hangisine biz takılmalık diye bakalım yani ilk intiba.
Takılmalık e, diye hiç kimse, evet aynen öyle.
Kimseye bakma diyeceğim.
Kimseye bakmayacaksın. Çünkü sen takılıyorum diyorsun ama orada karşında bir insan var. Kadın ya da erkek.
Hı hı.
Onun duyguları var. Sen takılabilirsin ama o sana aşık olabilir.
Ama ya ben kendi adıma konuşayım. Ben bütün ilişkilerimde bunu söyledim en başta.
Ama ama öyle olmuyor işte. O öyle olmuyor.
Bunu da hep söylüyorlar bana.
Yani kimseyi incitmemek gerekiyor.
Öyle olmuyor diyor.
Çünkü kime aşık olacağını bilemiyorsun. Gönül bu. Derler ya ota da konar boka da diye.
<laughs> Bok olduk burada biz.
E,
<laughs>
Dolayısıyla yani şeyi yapmamak lazım. Kimseyi incitmemek. Ben insan, kimse incinsin, kimse kırılsın, kimsenin kadınlık onuru ya da erkeklik onuru incinmesin. Dolayısıyla kimseyi e, e, takılacak ilişki ya da ciddi ilişki diye e, ayırmamak lazım.
Ama ben bunu en baştan söylüyorum. Bütün ilişkilerimde böyle oldu bu. Hatta e, oturup konuştuğumuz bile oldu. Yani bizim ilişkimiz sadece cinselliğe dayalı biliyorsun bilmem ne diye karşılıklı bu şeyi verdik. E, yani bunu ben dedikten sonra üzülmesini umursayamam.
Şimdi sen tamam şimdi sen zannediyorsun ki ben bunu söyledim, bütün sorumluluğu üzerimden attım.
Çünkü bunu ben söylemişim en başta. E, attım tabii.
Hayır, öyle bir dünya yok.
Aşık oluyorsan gidersin.
Hayır, öyle bir dünya yok. O da başka bir kaçış yolu. Çok yanlış. Ben eğer bak karşındaki senin kadar kontrollü olmayabilir. Eğer öyle bir şey söylüyorsa e, bence o ilişki komple o hiç ilerlemeden bitirmek lazım. Hatta eline bile dokunmaman lazım yani.
İşte işte istemiyorsa bıraksın gitsin yani. Devam ediyorsa bilerek ediyor.
Hayır, onun kararını yani birçok insanda görüyorum. Ben ona söyledim.
Evet.
E, sen ona söyledin. Bu seni onu sana senin onu ona söylemiş olman seni masum yapmıyor o ilişkinin içinde.
Ben masumiyet aramıyorum. Sadece üzmekten bahsediyorum.
E tam e tamam ben söyledim ama sen niye üzüldün?
Karşımdakini ben
Ya böyle bir şey yok arkadaşlar.
e üzülme, böyle ilişki istemiyorsan ayrıl benden.
Hayır. Sen niye belki senin bırakmanla belki o senin kadar güçlü değil.
Nasıl yani?
Senin kadar güçlü değil. Belki bırakamıyor seni yani.
Ya niye bırakamasın?
E bırakamıyor belki.
Neyin ne olduğunu söylemişim ben ona.
E belki kapılmış sana.
Yok canım.
Kapılmış bırakamıyor. O zaman sen bırakacaksın daha fazla ilerlemeden. Ama ne oluyor? Ben de çok görüyorum, karşılaşıyorum. E adamın umurunda ya ben o gelişine diyor mesela olduğu kadar. Kadın çırpınıyor orada. Kadına sorsan ya ben de aman işte önemli değil diyor ama kadın içeride için içini yiyor yani.
Yiyor mu ya hakikaten?
Yiyor, yiyor ama sorsan yok ya tak olduğu kadar ama herifin gerçekten bir tarafında değil.
Ya hı.
Ya akışına bıraktım ben zaten söyledim olmayacağını diyor. Şimdi burada erkek masum değil. Söylediği için dürüst olabilir ama o onu masum kılmıyor.
Hı hı.
Çünkü kadın o anlamda belli ki zayıf yani.
Kontrolü yok. Öz kontrolü yok. Kendini kontrol edemiyor.
Ya niye zayıf abi? Şimdi sen bana desen ki biz seninle cinsel anlamda bir ilişki yaşıyoruz. Daha ötesine hani duygusallık bekleme. Ben derim ki tamam. Eğer tamam diyemiyorsam da yok bu ilişki bana gelmez derim. Döner arkamı giderim. Bu ilişki bana geliyorsa
Ama seviştikten sonra gidersin.
ne alakası var? Sevişince bağlanacak mıyım?
Evet.
Niye bağlanayım ya?
Sen bağlanmıyorsun belki ama kadın cinsi bağlanıyor.
Bağlanmayın abi o zaman.
Kadın cinsi, bak şimdi hayatım, e, cinsellik öyle bir şey ki tam bir e, karşı, yani iki tarafın e, çok şiddetli bir enerji alışverişidir cinsel birleşme.
Tamam.
Yani o ilişki esnasında e, kadın da erkek de birbirine e, birbirlerinin enerjisini alır verir. Her ne kadar e, ben ciddiye almıyorum e, bir gecelik ilişki desem bile o ilişki uzun süre devam ediyorsa, yani bir geceden bahsetmiyorum, aylarca işte bu fuck buddy dediğimiz ya da açık open relation dediğimiz e, şekilde devam ediyorsa bir şekilde kadın tarafında özellikle, erkek tarafını bilmiyorum erkek olmadığım için, ama kadın tarafında bir bağ oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o bağ o e, cinsel enerji yoluyla zaten birbirinize bulaştırıyorsunuz ve kadın o adamla seviştikçe ona duygusal bağ bağlıyor. Ben en katı kadın istemiyorum, hayır bilmem ne dese bile yalan. İnanmayın, yalan. Kadın kendini kandırıyor her şeyden önce. Çünkü bunun duygusal yapısı zaten müsait değil ötesine.
Peki kadın olarak yani bunu bilerek de yatsan o adamla yine de bağlanma ihtimalin oluyor mu?
Şimdi bazen kontrol edebiliyorsun kendini ama bazen öyle bir çekim oluyor ki çiftlerin arasında e, kadın bunu bile bile yine de engel olamıyor kendine ve çekiliyor o tarafa doğru. Ama erkek o konuda biraz daha dirayetli şimdi. Siz o anlamda daha güçlüsünüz. Daha kararlarınız keskin ve net. Ama kadın öyle değil. Kadın e, o duygusallığın içinde kendini kaybedebiliyor. Dolayısıyla o yüzden diyorum erkeklere, hani siz ben bunu söyledim, İçim rahat, vicdanım rahat. Yatmasaydın, sevişmeseydin, ben sana söylemiştim.
Aşık olmasaydın.
Böyle bir dünya yok. Onun vebali senin de üstünde. O yüzden iki yakanız bir araya gelmiyor.
Evet hep açık.
<laughs>
Hep açık. <laughs>
Neyse. Yani o yüzden bence hiç kimseyi e, böyle takılmalık kadın ya da takılmalık adam, e, işte ciddi düşüncem. Yani bu annelerimizin e, bizi büyütürken söylediği, özellikle erkek çocuklarına söylediği evlenilecek kız, eğlenilecek kız. Böyle bir ayrım yok. Ben de bir erkek çocuğu büyütüyorum. Vallahi diyorum seni keserim, bir tarafını keserim. <laughs>
Bir tarafını da kesme de.
Öyle bir dünya yok. Hiçbir kadına evlenecek kadın, eğlenecek kadın diye bakmayacaksın. Zaten eğlenemeyeceğin bir kadınla evlenmemelisin.
Çok güzel laftı ha. Vallahi çok güzel laftı ya. Hakikaten eğlenemeyeceğin kadınla evlenmeyeceksin.
Eğlenemeyeceğin bir kadınla zaten evlenmemelisin. Dolayısıyla ilişkileri böyle
Ama evlenmeyeceğin kadınla eğlenebilirsin. Evlilikte ikisi de lazım.
evlenmeyeceğin bir kadınla da eğlenmemelisin.
Niye?
Bak ev, evlilik yani eğer hani ciddi ilişki diyoruz ya, eğer bunun karşılığı evlilikse, yani eğer öyle bir şey düşünmeyeceğin bir kadınla eğlenmemelisin de.
Hı.
Dost olarak eğlenebilirsin. Ama e, cinsel birliktelik, duygusal bağ kurmak bilmem ne falan, bu işlere hiç bulaşmamak lazım.
Ya işte cinsellikle duygusallığı bence birbirine çok yakın görmemek lazım ya.
Hayatım erkekler için, erkekler o yüzden e, gidip parasını veriyor. Hiç tanımadığı bir kadınla sevişebiliyor.
E kadınlar da yapabiliyor bunu.
Ya işte bilmem kaç yaşından sonra yapıyorlar.
E yapıyor ama sonuçta.
Yani ama işte kaç yaşına geldikten sonra sen hiç otuz yaşındaki bir kadının e, para verip jigolo tuttuğunu gördün mü?
E çünkü tutmasına gerek yok.
<laughs> Ama otuz yaşındaki bir erkek eskort çağırabiliyor yani.
Çünkü zaten işleri açık. Ama işleri açık zaten otuz yaşında, sıkıntı yok.
Hayatım, sizin biriyle sevişebilmeniz için e, duygusal bağ kurmanıza gerek yok.
Hı. Yok, evet.
Siz hiç tanımadığınız, siz kediyle köpekle bile yapıyorsunuz yani.
Yuh!
Tövbe estağfurullah.
Yuh! Yuh diyorum. Üç kere yuh diyorum sana.
<laughs> Var. Var yani o şey, hayvanları tecavüz edenler kim?
Ya tabii ilk tecrübesini eşekle yaşayan insanlar var ülkemizde yani.
Kadın mı? Erkek onlar da baktığın zaman. Dolayısıyla sizin için fark etmiyor. Ama kadın öyle değil. Bak bugün hiçbir erkeğe tecavüz eden kadın gördün mü? Bugün hapishaneler hep kadınlara tecavüz eden erkeklerle dolu.
Ya.
Bak, bir gece yatarsın, barda tanışırsın, gidersin yatarsın, bir daha görmezsin. Onunla zaten bir bağ kuramazsın.
Hı hı. Hı hı.
Sadece enerjini kirlenir yani. Çünkü o e, cinsel enerjiyle onun da e, bütün pis enerjisini kendi üstüne aldığın için ya da senin de o kötü enerjin oraya geçtiği için enerjinizi kirletirsiniz. Bugün namus dediğimiz şey ya da e, kutsal kitaplarda günah dediğimiz şey aslında sebebi bu.
Hı hı.
Enerjisel olarak e, bir enerji alışverişinde bulunduğun için çok eşli insanlar bir araya geldiği zaman o birbirlerinden çok eşlilikten aldığın e, kötü enerjiyi karşı tarafa bulaştırıyorsun. Çünkü cinsel enerji bulaşıcı bir şey. Yani düşünsene şimdi ben çok eşli bir kadınım. Önüme gelenle sevişiyorum. Sonra çıkıyorum, geliyorum, senle sevişiyorum. E benim o buradan herkesten aldığım kötü enerjiyi sana bulaştırıyorum.
Allah Allah.
E tabii öyle bir şey var. <laughs> Ne yani bizim e, işte kutsal kitaplarda günah, zina dediğimiz ya da e, toplumda namus dediğimiz şeyin özünde bu var.
Şu an öğreniyorum.
Cinsel enerjinin şey bulaşıcı olması. Hani o kötü enerjiyi sana bulaştırıyor. Düşünsene. Ya içine alıyorsun, onun enerjisi içine geliyor ve sen içine girdiğin için sendeki o içerideki bütün kötü enerjiyi sen kendi bedenine alıyorsun.
Olabilir.
Öyle olabilir değil, öyle.
Bilmiyorum yani.
<laughs> Öyle.
Şu an öğrendiğim için olabilir yani.
<laughs> Öyle. Öyle.
Gene, gene bayağı uzaklaştık.
Ay gene çok uzaklaştık.
Satürnler, Plütonlar şimdi geliyor.
<laughs> Ay konuşturmayın beni.
<laughs>
Sonra susmuyorum. Efendim bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala da abone olup zili çaldırın.
Ne haliniz varsa gülün.